Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kutu açılışı videosunda tekrar beraberiz. Evet, bugün Gökyüzü Ejderi Savaş Kutusunu açacağım arkadaşlar. Etiketlerle. Ee, önceden beri isteniyordu. Bakalım neler çıkacak. Ee, fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, neymiş? Ee, sahibi olan etiket üç yüz otuz üç tane etiketimiz varmış. Gerekli etiket on beş. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Gökyüzü Ejderi isim kartı. Güzel. Abi şeyimiz de yok ama. Evet, bir tane daha açıyorum. Kama. Abi şeyimiz bitiyor ya. Bu evet. Varmış herhalde. Gitmedi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Thompson çıktı. Abi şeyim kalmadı ya. Şeyi de alamıyoruz abi aksini. Evet, devam arkadaşlar. Bakalım ne çık şey çıkartabileceğiz mi? A, A üç Piviç. Bu varmış zaten, gitmedi. Gördüğünüz gibi doksan sekizde kaldı. Evet, etiketimiz de bitmek üzere diyormuşum. iki yüz elli sekiz kaldı. Ha, karga doksan dokuz oldu. Abi şimdi yer açmam lazım ya. Bir tane daha açabiliyor mu? Açtık bakalım. Evet. Devam ediyoruz. Ee, doksan dokuz daha biraz önce de aynı çıktığı için doksan dokuzda kaldı. Vardı zaten, yine kaldı. Ama etiketimiz azalıyor. Bu bir gün mü çıkıyor ya? Bir gün için şunlar açılır mı ya? Hani etiket niye biriktiriyoruz abi biz? Devam ediyorum. Devam ediyoruz. yüz seksen üç kaldı etiket. Hala silah çıkmadı. Bundan zaten çıkmıştı. Bu üçüncü oldu. Evet, gördüğünüz gibi.
Oo evet. Gökyüzü ejderimizi çıkarttık arkadaşlar. Bununla beraber bin oldu. Ekipmanda yer kalmadı. Şimdi ekipman boşaltmamız lazım. Gördüğünüz gibi bin oldu. Ne sileceğiz şimdi? Ne sileceğiz? Ya ne saçma bir şey abi. Hani bunun yok mu bir çaresi ya? Ben bunu durmadan bir şeyler mi sileceğim? Ekipman dolmuş abi. Durmadan bir şey siliyorum ya. Ne sileceğiz? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi e, Penguen Savaş Kutusu açıyorum. yüz elli üç tane etiketimiz kaldı. İnşallah bundan da bir otuz gün çıkartırız. Haydi bakalım. Va doksan üç onuncu yıl. İyi. Kaç tane çıktı acaba bundan? otuz gün mü çıktı, bir gün mü çıktı? Haydi bakalım, devam ediyoruz. Evet, bundan vardı zaten. Devam ediyoruz. A üç yılan. Bu bende yoktu. Belli zaten, şey gitti. Yılan ne lan? Onlara bakacağım arkadaşlar. otuz günde çıkıyor, bir günde çıkıyor herhalde. Tam bilmiyorum ama. Pindat. Bu da yoktu. Yine dolacak. Ey Allah'ım ya. doksan üç kaldı zaten, etiketimiz de bitmek üzere. S C Agon çıktı. Bu varmış zaten, gitmedi. Hadi abi ya. Şu penguen şeyinden bir tane çıkartalım. Hareket spreyi de varmış. Etiketimiz bitmek üzere. altmış üç kaldı. İnşallah iyi bir dokuz günlük bir şey çıkarız bundan. Penguen. Deluxe maskesi. Aa. Hadi bakalım. İnşallah iyi bir şey çıkar arkadaşlar. Atari vardı zaten. Şeyde otuz üç kaldı. Zaten savaş kutusunun Atari on sekiz son arkadaşlar. Haydi. Pindat V beş Hero. Evet. Ee, maalesef etiketimiz bitti gördüğünüz gibi. Bir otuz günlük bundan bildiği ne çıkartmıştık? Gökyüzü ejderi çıkartmıştık. otuz gün. Şimdi bu acaba gelen nereden ne çıkmıştı abi? Onlara bir bakalım. Ee, evet. Şimdi silaha gireceğiz.
A U G mu çıkartmıştık ya? A U G ne çıkartmıştık? Onu bakacağım. Eğer hatırlayamazsam. Yılan. Ha, yılan çıkartmıştık. Neredesin yılan? Yılan, yılan. Geçtik mi lan? Yeni yıl, yeşil taç, iki bin yirmi iki, Yunus, yılan. Oy! Gördünüz mü arkadaşlar? Ulan en sonunda buldum ya. Mal gibi arıyorum ya. A G üç yılan. otuz günde onu yapıştırmışız abi buradan. İki tane otuz çıkarttık etiketten. Evet. Ee, bunların fotoğraflarını da çıkartıp video öyle mi atsam ki ya? otuz otuz. Öyle yaparız belki. Uğraşırız biraz bunda. Öbür ne çıkartmıştık arkadaşlar ya? Ben bunu izleyip bulurum da. Başka ne çıkarttık ya? Bir sanki şey çıkarttık. Atari. Atari miydi ya? Kafa gitti abi benim ya. Neyse. Yani e, şundan eminiz. E, onlara ben bakacağım, izleyeceğim. Ne çıkarttığımıza ona göre bakıp e, kontrolünü yapıp videoda küçük bir yere ekleme yaparım. Evet, e, bu, bu e, istekti. E, hangisiydi istek? Kutu ürünü. Evet, şu şunu ben kendim isteğimle açtım. E, Penguen Savaş Kutusuyla Gökyüzü Ejderi Savaş Kutusu açtık arkadaşlar. İkisinden de otuzar gün e, daha belki fazla da olmuş olabilir. Çünkü öbürlerine bakamadım. Unuttum abi ne çıkarttığımızı. Bunu tabi sonradan e, bir küçük ekleme yaparım ben. Bunun videosunu çekerim ne çıktığının. otuzar gün çıktıysa bakarım zaten. Onu eklerim. Ama iki tanesinden eminiz. E, Gökyüzü Ejderi'nin savaş kutusundan Gökyüzü Ejderi çıktı otuz gün. Buradan da A G üç yılan çıktı otuz gün. Evet, güzel, bence iyi oldu ama etiket kalmadı gördüğünüz gibi. Buna etiket lazım. Etiket de bitti. Beni izlemeye devam edin. Hilesiz oyunlar, iyi oyunlar. Hoşça kalın. Bay bay. Evet, kasa videosunun devamı arkadaşlar bu. Ee, gördüğünüz gibi e, Combat Machete Atari çıkmış. Ee, onu atlamışız. otuz gün çıktı. Bir de iki günde birer gün çıktı. otuz gün ve e, İki defa da birer gün çıktı. Ee, bir tane de varmış herhalde. Tam bilmiyorum. Belki üç tane çıktı. Yani toplam otuz üç oldu. Bir otuz günden eminiz. Yani toplam biz bu kasalardan e, üç tane otuz gün çıkarttık. Nedir? E, bir tane gökyüzü ejderi, bir tane A U G A üç yılan ve bir tane de Combat Machete Atari çıktı. E, toplam doksan gün olmak, e, toplam doksan gün çıkmış oldu hepsinden. üç tane otuz gün çıkartmış olduk. E, iyiydi, fena değildi ama gördüğünüz gibi etiket kalmadı. Çok e, bence bu etiket yani çok alıyor. Altın para da aldığım zaman, bu takas yaptığımız zaman bu silahları şeffaf yapıyordu. Onu videosunu da çekmemişim. Hiç öyle oynamışım boş boş. Onu aslında gösterecektim ama şimdi takas yapamıyoruz herhalde. Bilmiyorum. Oraya giriyorum, hiçbir şey yok. Takas yapamazsınız diye bir şey çıkıyor, yazı çıkıyor. Ee, şey silah gözükmüyor. Elinizdeki silah şeffaf oluyor. Komple. Onu gösterecektim aslında da ben hep öyle oynamışım. Çekmemişim hiç videoyu. Nasıl olduysa anlamadım ya. Neyse. Bir daha gelirse öyle e, gösteririm size ben. Onu da görmüş olursunuz. E, evet. Ben izlemeye devam edin arkadaşlar. Hilesiz oyunlar, iyi oyunlar. Hoşça kalın, bay bay.